Başkan Üstün, döner ikramlı karne etkinliğinde. Hatay'ın Arsuz ilçesine bağlı, Kozaklı Mahallesi İlkokulu'nda düzenlenen öğrencilere döner ikramlı karneler günü etkinliğine katılan Belediye Başkanı Sami Üstün öğrencilerin heyecanını paylaştı, çocuklara da unutulmaz bir gün yaşattı.
Allah razı olsun senin, aferin sana.
Sağ ol baba.
Aferin aferin.
Sağ ol abim.
Sonra sen bizim köylü sayılın ya.
Öyleyiz, öyleyiz.
Çok oldu Çok, çok memnun oldum.
Ben de öyle.
Senden çok bahsediyor. Ne mutlu sana.
Eyvallah. Sağ ol baba.
Karnelerini alan öğrencilerle sohbet eden Başkan Üstün, çocukların mutluluğunun her şeyden daha değerli olduğunu vurgulayarak, çocuklarımızın yüzündeki tebessüm bizim en büyük motivasyon kaynağımız, dedi.
Mahallenin sadece bu bölgesinde üst kaplama çalışmaları yoktu.
Hı hı.
Direkt bu adayı komple yaptık burada. Çok
Bu arada bitti. Kaç metrekare yaptık biz?
Yani 7-8 civarında bir şey gitti başkanım burada.
Vatandaşlar çok teşekkür ediyor.
Rica ederiz. Ne demek?
Allah razı olsun başkanım, sağ olun.
Aldın mı karneni? Aferin.
Bir de diyorlar bu köşedeki parkımız da olursa diyorlar.
Yapacağız, onu da yapacağız. Artık dünle uğraşmayacağız, bugünle ilgileneceğiz. Çok şey yapacağız. Bu çocuklarımızı mutlu edeceğiz inşallah. Birliğimizi, dirliğimizi Allah bozmasın. Biz sizi çok seviyoruz.